Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Amerikan polisleri ile ilgili utanç verici bir videoyla karşınızdayım. Olay Vermont'ta oluyor. Birkaç tane polis aile içi bir kavgaya olay yerine gidiyorlar. Olay yerine gittikleri zaman normal prosedür, kapıyı çalarsın, dinlersin, bakalım ne oluyor, kavga devam ediyor mu falan filan. Polisler de aynen bunu yapıyor. Kapıyı çalıyorlar. Kimse cevap vermiyor kapıya. Kapı ama kilitli değil. Açıyorlar. Polis polis diye kendilerine anons ediyorlar ve ondan sonra kimse gelmediği için herkes iyi mi değil mi diye evin içerisine giriyorlar. O anda evin içine girmek yasal. Evi aramak için girmiyorlar. Evde herhangi bir sorun var mı? Yani birileri yaralı mı? Yardıma ihtiyaçları var mı? O amaçla girdiğin zaman arama iznine gerek olmuyor. Ondan dolayı eve girebiliyorsun. Neyse, polisler içeriye giriyor ve içeride berbat şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi videosunu beraber izleyeceğiz. Yorumlar yapacağız. Gerçekten utanç verici. Normalde Amerikan polisleri bu konularda çok eğitimlidir. Ama görebiliyoruz arkadaşlar. Amerika büyük bir ülke. Çok değişik polis departmanlığı var. Kendilerine özgü eğitim programları var. Hepsi birbiriyle uyumlu değil. Uyumlu olsa bile birçok konuda her polis bu eğitimleri tam olarak bilmiyor diyeyim daha doğrusu. Ya da öğrenmiyorlar ya da kendilerini daha da fazla eğitmiyorlar, unutuyorlar artık neyse. Burada onun güzel bir örneğini beraber göreceğiz. Neyse, videomuza geçelim ama geçmeden önce arkadaşlar, Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız, takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Yavaş yavaş 1 milyona yaklaşacağız inşallah. Instagram amerikaliaynasiz, ilginizi çekiyorsa kişisel hayatımdan paylaşımlar yapıyorum. Twitter'da amerikaliaynasiz. Neyse, konumuza başlayalım. Bu olay Aralık ayında olan bir olay arkadaşlar. Şimdi videosu yeni kamuyla paylaşılıyor. Bu arada şunu söyleyeceğim ya, direkt kapının önüne araba park etmek de taktik olarak iyi değil, yanlış. Ben normalde en az 2-3 ev ötede park edip yürürdüm olay yerine. Hemen durduruyorum <laughs> maalesef. Kendime hakim olamıyorum arkadaşlar taktik muhabbetinde. Hiçbir zaman tavsiye etmediğim şeylerdir. Polis arkadaşlar izliyorsanız ben hiçbir zaman kapının önünde durup kapıyı çalmam arkadaşlar. Zaten eğitimlerde de bu verilmez. Kapının yanına geçersin, yandan çalarsın, beklersin. Çünkü genelde birileri saldıracaksa sana, hani silahla atış yapacaksa direkt kapıya atış açıyorlar. Çünkü polisin direkt kapının öteki tarafında olduğunu biliyorlar ve kapıya atış açıyorlar. Ya da birisi koşacaksa direkt kapıya koşuyor. Kapının olduğu yere. O yüzden onlara o fırsatı vermemek önemli. Kapının önünde durup da içeriden ateş açılıp kapıdan direkt ölen polisler var. Illinois eyalet polisinde ben orada polislik yaparken bir tane SWAT arkadaşımız o şekilde hayatını kaybetmişti. Küçük bir detay olabilir ama büyük bir şey. Devam ediyoruz.
Hey, what's going on?
68680.
That window's broken. I don't know if it's recent. Oh, shit! Oh my God! Flashbang! 687, 680, we have flashbangs going off, maybe?
Bu kadın polis bir, ortağını bırakıp gidiyor. Bu yapılmaz arkadaşlar. Beni böyle bırakıp giden ortakla zaten ben direkt kendime geldiğim zaman fiziki bir kavgaya girerdim diye düşünüyorum herhalde. Zaten beraber hiç çalışmak istemezdim bundan sonra. Ortağın tamamıyla atış altında. Ya biz desteğin zaten amacı o. Biz öyle süs diye gitmiyoruz 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi bir yere. Bir olay olursa sen bana destek ol ya da bir olay olursa ben sana destek olabileyim. Birbirimize destek olabilelim. Burada öyle bir şey yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu erkek polis, komiser aslında kendisi, vuruluyor ve kadın polis olay yerinden kaçıyor. O zaten berbat. Öteki berbat olan şey arkadaşlar, kadın polis bunun bir flashbang, yani ses bombası olduğunu düşünüyor.
Oh, flashbang! Flashbang's going off, maybe?
Hesap etsenize, bir polissiniz ki normal polisler ses bombasıyla pek uğraşan polisler değil. Biz eğitimlerde birkaç defa tabi tutulmuştuk. Ama genel olarak biz eğer bir sesli pat duyuyorsak genelde o otomatikmen bir silah sesi oluyor. Biz buna ya birisi torpil patlattı, birisi ses bombası patlattı demiyoruz yani. Bunu hani görürüz. İlk başta bunun silah olduğunu düşünürüz. Genel olarak otomatikmen odur. Ta ki onun olmadığını onaylayana kadar. Polisler böyle. Neyse telsizden haber veriyor. Diyor ki birileri ses bombası patlattı. Maalesef. Devam ediyoruz.
Captain's up there. Captain's up there.
Ya abi Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şuna baksanıza, şuradaki iki tane polis arkadaşı. Sanki ben normalde, bak şunu söyleyeyim arkadaşlar, kariyerimde bunu gördüm. Videoları zaten siz benden daha fazla izliyorsunuz. Siz daha iyi biliyorsunuz. Normal bir kavga, bırak tabancayı, atışı, çatışmayı bırak. Normal bir kavga bile olsa, bir tartışma bile olsa biz polisler bu kadar rahat durmuyoruz. Bunun içinde çatışma varsa zaten hiç böyle durmuyoruz. Silahlarımız çekili bir şekilde taktik pozisyona giriyoruz, içeri giriyoruz artık neyse. Bunu yapmıyoruz. Burada iki tane polis var. Sanki ne oluyor falan gibi bir şey ki bunlar da silah seslerini duyuyorlar. Kadın zaten dışarı kaçtı.
Come on. Get down.
Get me a fucking ambulance. You need ambulance?
87, 680, we need an ambulance now.
87, watch out for the windows. Out of the windows.
686 680.
687, 680, we need an ambulance now! Where are you? Are you hit with a flashbang or bullet?
Bullet in the face.
87680, do you copy? We need an ambulance. Sit down, sit down. Here. Hold on. Sit down. We're going to the hospital. Come on, sit down.
Oh, I shot in the fucking arm.
Sit, sit.
Go. Just go.
87680, I'm transporting 82, he's hit. Unlock it. Are you hit? Stay. You need a tourniquet.
Just go.
Are the lights on?
Give me the radio.
Evet arkadaşlar, burada kadın polis bu ortağını alıp hastaneye götürüyor. Olayın sonucunda, sonucu söyleyeyim size ilk başta. Bu polisin herhangi bir hayati tehlikesi yok. Pompalı tüfekle vuruluyor. 2 defa vuruluyor. Şüpheli direkt onu koridorda görüyor. Bir defa ateş açıyor. Açtığı mermi de fişek de hani kuş şey var ya, bir sürü içinde şeyler var, boncuklar var, küçük olanlar. Kuş avı için kullanılan diyeyim daha doğrusu. Onunla 2 defa vuruluyor polis. Ve onların genelde çok yakın mesafede olmadığı zaman genel olarak ölümcül sorunları olmuyor. Genel olarak diyorum. Ama berbat, berbat fişekler bunlar. 100 tane boncuklar artık neyse gözüne yüzüne oraya buraya giriyor ve hastanede bunu ameliyat içerisinde çıkartmak çok zor oluyor. Hatta birçoğunu vücudun içerisinde bırakıyorlar. Neyse, burada gördüğümüz gibi öteki polisler dışarıda duruyor. Neyin ne olduğunu bilmiyor. Hiçbir taktik şey yok. Bu kötü adam direkt dışarıya da çıkabilir. Tekrar ateş açabilir ve ki gerçekten samimi söylüyorum arkadaşlar, bu ateş açan kötü adam da zaten tamamıyla eğitimsiz. Kullandığı silah zaten pompalı bir tüfek. Pompalı tüfekler gerçekten çok berbattır ama kullandığı fişek o kadar berbat olmayan bir fişek. Ölümcül anlamda diyeyim daha doğrusu. Polisler şanslı çıkıyor. Adamın elinde tüfek olsa, arkamda gördüğünüz tüfeklerden birisi olsa, dışarı çıksa, tabanca bile aslında dışarı çıksa kaç tane polisi bir cesedini ortaya koyacak. Yani bu kadar kötü bir hazırlanma gibi. Bana öyle geliyor. Yoksa ben mi çok bunlara karşı biraz acımasız davranıyorum? Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum olarak aşağı yazın. Merak ediyorum. Neyse, buradaki adam polisi 2 defa vurduktan sonra polis yere düşüyor. Bu polise bir el ateş açıyor ama hiçbir şekilde öteki adamı vurmuyor. Polis sonra polise doğru yürüyor elindeki pompalı tüfekle. Polise diyor ki evimden çık git. Polise daha fazla ateş açmıyor. Açsa zaten hayatını kaybetmişti. Burada gördüğünüz gibi polisin desteği ortağı hiçbir şekilde yardım etmiyor. Öteki polisler de hiçbir şekilde yardım etmiyor. Vurulan polis kendi kendini bir şekilde kurtarıyor. Aşağıya iniyor ve hastaneye gidiyor.
Ben her zaman sizlere söylüyorum arkadaşlar. Size sizden iyi kimse bakmıyor. Polis arkadaşlar izliyorsanız, yanınızda 2-3 tane arkadaşınız varsa onlara güvenerek rahat davranmayın. Ben devriyemi yalnız gezmeyi çok seviyordum. Neden diyeceksiniz? Gözlerim, radarlarım sürekli açıktı. Yanımızda 2-3 tane polis olduğu zaman biraz rahat oluyoruz. Onlara güveniyoruz. Onların yanımızda olmasına güveniyoruz. Bu bizim radarlarımızı biraz kapatıyor, gözlerimizi biraz kapatıyor. O yüzden kötü durumlarda kendimizi bulabiliyoruz. Bu da onlardan güzel bir örnek. Neyse, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten utanç verici bir şey. Eminim ki bu kadın polis bir disipline tabi tutulmuştur. Öteki polisler bu kadın polisle çalışmak da istemiyordur. Tamam, ne kadar da şey yapsa, bin arabaya gel gidelim hastaneye götürse bile kadın polisin yaptığı gerçekten çok ciddi hatalar var. Öteki iki erkek polislerin de dışarıda çok ciddi hataları var. Çok pasifler. Ve şunu da eklemek istiyorum. Eğer bir ortağın vurulmuşsa, ki vurulmuş burada görebiliyor, direkt arabaya atlayıp gel hastaneye gidelim olmaz. Kendin hemen arabanın arkasına geçtin. İlk başta olay yerinin güvenli olduğunu bilmen gerekiyor. Çünkü olay yerinin güvenli olduğunu bilmesen partnere yardım ederken kötü adam çıkıp ikinizin işini bitirebilir. O yüzden güvenli olduğunu, ilk başta olay yerinin güvenine önem vereceksin, sonra partnerine odaklanacaksın. Neyse, burada herhangi bir medikal yardım da etmedi. Çıkar üzerindeki ceketi, koluna bakayım, yani senin yarana bakayım, bir turnike atalım hiç olmazsa. Kan kaybı, çünkü buradan hastaneye gidiyorsun. Eğer atar damardan vurulmuşsan birkaç dakikan var en fazla. Yerine göre değişiyor, bazen çok daha az. Bunlar önemli detaylar ve öğretilen detaylar bunlar. Ben first responder seviyesine kadar eğitildim. Bizim 2 hafta 80 saat durmadan sadece tıbbi eğitimimiz vardı. Bunun hepsini geçtik. Şu kadar bir tıbbi çantam vardı benim bagajımda her zaman. Bir şey olduğu zaman birçok şey yapabiliyorduk. Kişinin boğazını kesip buradan hava yolunu açabiliyorduk hepsini. Bunların hepsinin eğitimlerini almış bir insan. Bunlar önemli şeylerdir. Hatta birçok insan, polis arkadaşlar, hep silahlarınızla eğitiliyorsunuz. Hep görüyorum işte polis eğitimi, polis eğitimi, polis eğitimi diyorsunuz. Görüyorum hep polis eğitimine gelince poligonda atış yapıyorsunuz. Sizlerin silahlarınızı kullanma oranınız gerçekten çok düşük. Ama öteki şeyler, tıbbi, medikal yardımda bulunmak, tek size değil partnerinize ya da vatandaşlara bunun olasılığı çok daha yüksek bir şeydir. Bir kaza yerine gelirsiniz ya da birisi birisini vurmuştur, bıçaklamıştır. Bunlar önemli şeyler. Birçok polis tıbbi müdahaleleri hiç bilmiyor bile. Bunlara önem verirseniz gerçekten sizler için ve herkes için, yanınızdaki insanlar için çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, tekrar diyorum, uzatmak istemiyorum. Düşüncelerinizi de yorum olarak yazın. Ve aynı zamanda tekrar Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Kanalı 1 milyona yaklaştırıyoruz inşallah. Amerikalı Aynasız Instagram ilginizi çekiyorsa ve Twitter'da Amerikalı Aynasız. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.